Rızkın artması ve bereketlenmesi için Kur'an ve sünnetten alınmış, birçok kişi tarafından tecrübe edilmiş manevi uygulamalar. Rızkın kapılarını açan tecrübeli maneviyatlar. İstiğfar en büyük anahtar. Yüce Allah buyuruyor ki: Rabbinizden bağışlanma dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır. Size gökten bol bol yağmur göndersin. Nuh Suresi 10-11. Rızık kapılarının açılması niyetiyle şu istiğfarı her gün 100 kez söyle. Estağfirullah elizim ve etubu ileyh. Vakıa suresini düzenli okumak. Bazı salihler şöyle demiştir: Kim her gece Vakıa suresini okumaya devam ederse, fakirlik ona asla dokunmaz. Her gece huşu ve Allah'ın vaadine olan güvenle oku. Peygamber Efendimiz'e siyavı salavat getirmek. Her gün şu salavatı söyle. Allahümme salli ve sellim aleo seyyidina Muhammedin adede halkike ve rıza nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatike. Salavat, sıkıntıların giderilmesi ve rızkın artması için en etkili vesilelerden biridir. Tecrübe edilmiş rızık duası. Sabah namazından sonra ve seher vakti bu duayı içtenlikle oku. Allah'ım! Rızkım gökteyse indir, yerdeyse çıkar. Uzaksa yaklaştır, yakınsa kolaylaştır. Azsa çoğalt, çoksa bereketlendir. Gizli sadaka. Sadaka, rızkın kapılarını çok şaşırtıcı bir şekilde açar. Her hafta Allah rızası için, az da olsa, gizlice sadaka ver. Kimseye söyleme.